Arkadaşlar selamlar, günaydın. Yeni bir günden daha merhaba. Bugün Mostar'a doğru hareket halindeyiz. Şu anda tren garına gidiyoruz. Artık Saraybosna'daki gezimizi bitirdik. Trenle Mostar'a geçip biraz da orada gezeceğiz. Saat 6.40-6.50 civarı falan. 7.15'te trenimiz kalkacak ve yetişmeye çalışıyoruz aynı zamanda. Tren garına ama çok az kaldı. Yetiştik sayılır. Umarım bilet işlemleri çok uzun sürmez. Biletimizi de almadık. Bakalım bulabilecek miyiz onu da bilmiyoruz ama. Selam dostlar. <laughs> Sultan Mehmet falan filan. Çok iyi. I want to buy tickets to Mostar. One way, one person. How much? 12 mark.
7:15, perron 2.
Perron 2. Okay. Okay. Koltuk numarası var mı acaba? Şu an 2B, 1C. Sürekli giriyor ya.
Biliyorum. Ya onları söylemek istedim, ben onu defa
Pardon. Tren şeyi yazıyor mu? Koltuk numarası var. Rastgele mi oturdunuz? Başak gel buraya oturalım ya. Hazır Türk. <laughs> Eyvallah.
Evet, Mostar'daki evimize geldik şu anda. Mostar'da Hostelde adında bir hostele geldik. Karma yatakhanede bir yatak satın aldık. Karma yatakhane ne daha önce bilmeyenler için, hostel bilmeyenler için şöyle göstereyim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 yatak var. Ve bu ortak kullanım odası. Ve bu 5 yataklı odadan sadece 2 tanesini biz kendimiz kiraladık. 3 yatağı da kiralayabiliyor farklı bir insan geldiği zaman. 5 tane yatak var sadece bizim odamızda. Mesela karşıdaki odada burada 7 yataklı bir oda ve kalanların birisi de Türk burada. Turizm sezonu tam olarak açılmadığı için burada ve de pandeminin de etkisi vardır muhtemelen. Hosteller genel olarak boş. İşte bir Türk diğer oda var. 2 Türk biz buradayız. Başka kimse yok şu an hostelde. Ben de şöyle yerleştim. Ha, burada şemsiye varmış. Yağmur yağarsa mesela şu şemsiyeyi kullanabiliriz. Bir şey diyeceklerini düşünmüyorum. Ben şöyle ranzanın alt tarafına yerleştim. Havlumuzu vermişler. Yastığımız, çarşafımız tertemiz, yepyeni. Bir de bize bir map verdiler. Bu map'ten tarif ettiler. Dediler ki şuraya gideceksin, şuraya gideceksin. Burada bak Stari Most. Yok burası. Ha, otobüs. Burası da otobüs terminali. Otelimiz burada. Ve Stari Most'ta şu katlı olan yer. Hostellerin en büyük avantajı aslında hani insanlarla iletişim içinde olabiliyorsunuz. Yani hostel sahibiyle daha yakın iletişim içinde oluyorsunuz ve en güzel tarafı burada kahvaltı dahil. Ortak bir mutfak mevcut. Ve banyo, tuvaleti de gayet temiz. Tek sıkıntısı tek bir tane var tuvalet banyo ama olsun, yeteceğini düşünüyorum. Ben sırayla gireriz hepimiz. Zaten kalabalık değil. Dudut. Hostel Dada. Merhaba dostlar, yeni bir güneşli Mostar gününden selamlar. Biz dün biraz yorgunduk ve de video çekmedik. Mostar'ın eski halinden pek eser yok gibiydi açıkçası. Dün hem turist açısından hem de mekanlar açısından her yer soluktu ya. Bir ölü toprağı vardı kentin üzerinde. Ben yakıştıramadım bunu açıkçası, çok da zevk alarak gezmedik. Şimdi bugün biraz da size göstereyim istedim. Şimdi yavaş yavaş merkeze doğru iniyoruz. Bugün hava biraz güzel, bakalım ortam nasıl olacak, kalabalık mı, turistler gelmiş mi? Çünkü buranın en büyük olayı turistler. Turistler gelecek, mekanlar açılacak, insanlar para kazanacak ve biz de bundan keyif almaya devam edeceğiz bir şekilde böyle. Mostar çok ufak bir yer olmasına rağmen böyle çok sayıda cami ve şu yukarıda gördüğümüz gibi kilise mevcut. O tarafa doğru ilerleyeceğiz.
Bosna Hersek dağlık bir alana kurulduğu için genelde şehir merkezi hariç, yani merkez dediğim bir cadde hariç her yer böyle yokuşlu, tırmanmalı, merdivenli geçiyor. Yine öyle bir caddede devam ediyoruz. Balkan ülkelerinin genelinde gördüğüm bir detay mesela bu, şu dağda görüldüğü üzere büyük bir haç. Makedonya'da da vardı. Hatta teleferikle falan çıkılıyordu ama pek ulaşımla çıkmak mümkün değil sanırım. Sağlam bir trekking yapmak gerek.
Telefon almıyorum içeri.
Hı. Bir şey diyeyim mi? Tam çadır kurulacak yermiş. Boşuna hostele para vermişiz. <laughs> Şuraya kurardım ben işte ya. Buradan da dağ suları falan akıyor diye düşünüyorum. Şu an kuru, yağmur, kar mevsimi burada çok oluyor. Gözünü alabildiğince her yer dağ, her yer. Bilmediğimiz sokaklara girmek biraz daha zevkli oluyor sanki. Sonunda ne çıkacağını bilmiyorsun ya. Bir heyecanlı oluyor. Ay. Bu sokak nereye gidiyor ya? Aa bak tamam, istediğimiz yere geldik. Köprünün sonunda diğer tarafına geçiş yapabildik. Muhtemelen bu nehri atladıkları yer burası. Buradan aşağıdan. Evet.
Evet, kamerayı da sağa çekersin.
Buradan işte Neretva Nehri'nin sularını atlıyorlar. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Aa, kıyıya kadar gidiyor böyle. Güzel. Tabii biraz kaygan olabilir yer. Sıkıntılı. Güzel. Burada iniş yok.
Ki yer ya. Burası mükemmelmiş. Ama aynı zamanda şurası gördüğünüz gibi nehre kanalizasyonun aktığı yer. Böyle bir gerçek. Tek eksiği şuradan köprü görünmüyor. Köprü normalde tam şu arkada köprü var. Şöyle kenardan patika bir yol bulduk. Köprüye doğru yaklaşacağız. Evet, burayı bizden başka keşfedenler de olmuş. Öyle içten aşağı ulaşmak da mümkün.
Güzel çekti mi?
Evet. Bak şu aşağıdan da suya atlayanlar oluyor. Buradan atlayıp herhalde biraz önceki yerden çıkıyorlar.
Evet.
Genelde akşamları şu karşıda oturup köprüyü seyredebiliyorsunuz. Köprünün de ışıklandırması oluyor. Evet, böyle bot gezintisi de satın alabiliyorsunuz Mostar'da. Abi normalde Mostar bayağı kalabalık bir yer. Şu köprünün üstünü hınca hınç dolu bir şekilde hayal edin. Ama şu anki haline bakın, bomboş. Yani neden beğenmediğimizi, neden ölü toprağı var dediğimi daha net gösterebilecek bir görsel yok sanırım. Şöyle köprüyü gören yukarıdaki mekanlar mevcut. Bu arada mekan fiyatları çok uçuk değil. Yani normal bir yerde fiyatlar nasılsa bu tarz köprüyü gören yerlerde de fiyatlar benzer oluyor. Bizdeki gibi şişirilmiş fiyatlar yok.
هذا زينة. أصلا طيب. شوفي الألوان ترى لازم العالية.
Yani fazla bir hareketlilik yok yine. Yani dün bile mesela daha hareketliydi burası, daha fazla insan vardı. Bugün hiç insan yok tabii. En son geldiğimde burada kaymıştım ya. Biraz önce şu karşıdaydık. Şimdi buradayız.
Diğer tarafı işte çok güzel mekanlar var burada. Köprüyü gören. Restoran olsun, kafe olsun. Şöyle. Dediğim gibi yani fiyatlar çok değişmiyor. Atlayacağım mı sen? Atlayacağım mı? Atlama atlama. Hayat güzel. Yine bu bölgede bir sürü kafe ve restoran mevcut. Yani açıkçası görülecek pek bir yer yok köprüden hariç. Eski tarihi yapılar falan var. Aa, buradan aşağı iniş varmış. Eski tarihi yapılar falan var. Genellikle bu şekilde yakında görebileceğiniz Blagay Tekkesi var. Bir tane Osmanlı köyü varmış, orası var. Ayrıca Kraviçe şelaleleri var burada. Aha yine yeşil başlı gövel ördekler. Köprünün altında biraz dinlendikten sonra orada Türk insanlarla karşılaştık. Onlarla biraz sohbet ettik. Bayağı vakit geçmiş ama işte sohbet ederken. Şimdi acıkınca haliyle her zaman olduğu gibi yine yiyecek bir şeyler bakıyoruz. Yani aslında boşnak mantısı vesaire dediler bize, meşhur var burada diye de biz bulamadık sanırım. Belki de Saraybosna'da vardı, gözden kaçırdık. Yani daha farklı yeni bir şey yok buraya özgü. Şimdi yiyecek bir şeyler arıyoruz ya. Nerede, nerede, nerede? Begova soup.
Yes, we have base soup. This
Begos base soup. Nerede şeyi?
This is photos of our foods.
Mesela burada 5'miş. Burada bir tık daha pahalı. Begova çorbası.
This is on English here. Here, page, right, this on English.
Okay.
At English.
Okay, thank you.
Evet.
Thank you.
Burada bir tık daha pahalı. Thank you. Böyle değişik, köprüden uzaklaştıkça mesela fiyatlar daha da pahalı oluyor. Köprüye yakın yiyin abi. En iyi gören yerden yiyin, en ucuzunu yiyeceksiniz. <laughs> Evet bak rock barı varmış. Evet.
Evet, Mostar'ın sokakları da bu şekilde. Dar ve taş sokaklar. Hello. Çok az insan var, çok az turist var şu anda. Ama burası bu şekilde nasıl kalkınacak hiç bilmiyorum ya. Pandeminin etkisi midir acaba? Dur. Dikkat et düşme. Kedi. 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 Evet arkadaşlar, Mostar bitti, bu kadardı. Mostar turu toplamda 15 dakika sürüyor. Siz biraz daha yavaş yürüyorsanız 20 dakikada yürürsünüz. Mostar'dan bildireceklerimiz bu kadar. <laughs> Yani genel olarak Mostar zaten ufak bir yer. Hemen geziyorsunuz, bitiyor. Bir köprü zaten asıl olay buradaki yani. Ve köprüyü de gördükten sonra çok da bir cilvesi kalmıyor. Artık hediyelik eşya dükkanları, işte Arnavut kaldırımı diyebileceğimiz bir taş sokak var. Tabii bizim için Arnavut kaldırımı, Arnavutluklar için de Türk kaldırımı. Türk kaldırımı diyelim biz. Osmanlı kaldırımı olan sokaklar bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu bir kamera arkadaşı. Fatih'in kamera arkasındaki davranışlarını görüyor musunuz? <laughs> Hayır, aa, elimden almaya çalışıyor. Evet, Fatih böyle biri. Bak, çöküşünü görün. O anlattığı gibi biri değil. Ayakları toplama.
Ne anlatıyorum ki ben insanlara? Niye insanları yanıltıyorsun?
Yanıltıyor muyum?
Sen dur dur, Alman televizyonunun kapısına dayanan A Haber muhabirisin sen şu an.
Boş yapan biri daha. <laughs>
Evet arkadaşlar, A Haber'i izlediniz. Görüşmek üzere. <laughs> Arnavut kaldırımlı taş sokakta. Yürüyoruz Mostar'da hala. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Mostar gezimizi de bu şekilde tamamladık. Şimdi yavaş yavaş biz artık Karadağ'a doğru geçeceğiz. Artık Karadağ videolarında görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. <laughs>